Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasrettin Hoca bir gün camide vaaz verirken demiş ki Kur'an'da yaş kuru ne ararsanız var demiş. Oradan cemaatinden de çok bilmiş birisi, hocam demiş, Kur'an'da helvanın tarifi de var mı demiş. Helvanın nasıl yapılacağı da var mı demiş. Hoca da var demiş. Nasıl var hocam ya demiş. Ben kaç kere hatmettim öyle bir şey görmedim demiş. Şimdi sen Kur'an-ı Kerim'e öyle hani Allah Teala'nın Celle Celaluhu istediği gibi bakman lazım. Kafana göre bakarsan göremezsin. Hani bazı insan var bakar görmez, dinler duymaz. Yani öyle olmamak lazım. Hani bakar görmez, dinler duymaz olmamak lazım. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala buyuruyor ki bilmiyorsanız bilene sorun diyor. Bir şey yani eğer bilmiyorsanız bilene sorun. Yani bir iş, hani mesela diyelim ki sen helvanın nasıl yapıldığını bilmiyorsan gideceksin helvacıya soracaksın. Ondan sonra yani bina yapmayı bilmiyorsan gideceksin ustasına soracaksın. Her işi ehline soracaksın diyor. Sen namazın nasıl kılınacağını Allah Teala emretmiş. Değil mi? Namazı kılın demiş, buyurmuş, emretmiş. Nasıl kılınacağını Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem öğreneceğiz. Namaz kılmak farz mı? Evet. Nasıl kılınacağını bilmek de farz o zaman. Demek ki o Peygamberimizin hadis-i şeriflerini de bilmek, onlara inanmak, iman etmek farz oluyor. İnkar edersen ne yapacaksın? Neye göre şey yapacaksın? Allah'tan emirlerini nasıl tatbik edeceksin? Yani İzzet Güllü Hoca burada öyle bir şey gösteriyor ki hadisleri diyor güzelliklerini ister alırsın ister almazsın. İster şöyle yaparsın ister böyle yaparsın. E, misvaktayken tamam misvaksa bu yaparsın ama bazı şeyler var farz, hani bazı şey var mecburidir, bazısı var. Şimdi arkadaşlar hani bazı Allah Teala bir şey emretmişse onun nasıl yapılacağını bilmek de farz oluyor. Bize mesela zekatı emretmişse Allah Teala hani gümüşten kaçta kaç, altından, maldan, hayvandan, öşürden, ondan, bundan hani bunu bilmek de farz oluyor bize. Namazı kılmak farzsa nasıl kılınacağını bilmek de farz oluyor. Şimdi bir insan şöyle düşünürse Kur'an-ı Kerim Allah Teala'nın kelamı, kitabı, Allah Teala'nın vahyi ama hadis-i şerifler Peygamberimizin kendi düşüncesi haşa, kendi yorumlaması, işte kendi Kur'an'ı okumuş, kendi anladığı gibi böyle bir şey haşa anlarsa bir insan böyle bir şey olur mu hiç haşa? Hadis-i şerifleri de Allah Teala bildirmiş Peygamberimize. Yani hadis-i şerifleri de Allah Teala'nın bildirmesiyle Peygamberimiz söylemiş. Kafasına göre yorumlaması değil haşa. Bunu bir insan haşa kendi yorumlaması gibi algılarsa yanlışa düşer. Yani Peygamberimiz haşa İzzet Güllü değil. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah Teala'nın Resulü. Hadis-i şerifler de vahiydir. Allah'tan bildirmesiyledir. Kafasına göre yorumlamamış. Yoksa hadis-i şeriflerde gelecekten haber veriyor. Geçmişten, ondan, bundan. Hepsi doğru çıkıyor. Nasıl İstanbul'un fethedileceğini söylemiş. Uydurdu da mı tuttu? Haşa attı da mı tuttu Peygamberimiz? Allah'tan bildirmesiyle bunlar. Çörek otu, ölüm ve yaşlı kaç derde de var diyor. Şu an bütün doktorlar bunu buluyor.
Yani kafasına göre nasıl böyle gelecekten işte diyor şu şurada vefat edecek diyor sahabemden, şu şurada diyor, şu şurada diyor, hepsi çıkıyor. Nasıl kendi bilebilecek bunu Allah-u Teala bildirmeden? Hadis-i şerifler de vahiydir. Ama vahiy gayrimetruhtur. Yani bir gayri bir yani hadis-i şerifler de vahiy. Bunu böyle inanmak lazım arkadaşlar. Ama Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala'nın bizzat kelamı. Hadis-i şerifler de Allah-u Teala'nın bildirmesiyledir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bunu zaten söylüyor. Bir, bir kitabı bir de hikmeti diyor hani. Hikmet, sünnet oluyor. Kitap, Kur'an-ı Kerim. Yani bunların çok delilleri var. Ama İzzet Güllü Hoca burada da çok yanlış konuşuyor. Yani ben devamını dinlememiştim. Hani vakit buldukça dinliyordum. Dinledikçe şaşırıyor insan ya. İnsan çok yanlış görüşleri var arkadaşlar. Hani çok, o kadar çok insan beğenmiş ki mesela diyelim ki altı yüz küsür kişi beğenmiş. Benim gibi beğenmeyen yirmi dokuz otuz kişi mi ne var? Yani çoğu kişi onun konuştuklarını destekler şeyde yani katılıyorum demek oluyorsun yani konuştuklarına. Yani arkadaşlar çok tehlikeli görüşler var. Yani haşa insanın dinden çıkmasına sebep olacak. Diyor ki ülkemizde diyor çoğu insanlar diyor coğrafya, coğrafyamız, pardon coğrafyamızda diyor. Artık yani ne anlama geliyorsun? Ülkemizde mi demek istiyorsun? Çoğu insan diyor yüz, yüze yakın diyor ayeti inkar ediyor. Ne demek istiyor biliyor musun yani? Ülkemizdeki çoğu insan diyor ayeti inkar ediyor ne demek? Kafir demek. Yani çoğu insan kafir demiş oluyor. Bir insan ayeti inkar ediyor dedi mi kafir demiş oluyorsun. Bir Müslümana da kafir diyen kendisi kafir olur. Şimdi arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in mealini okuyor. Bir artık sapık bir hocası artık kim yazdıysa artık bilmiyorum. Belki düzgün bir alimin de yazdığı mealde okuyabilir ama kafasına göre yorumluyor. Ayetin mealini okuyor. Kafasına göre yorumluyor. Ben böyle anladım diyor. Benim dışımda kim nasıl anladıysa hepsi yanlıştır diyor. Yanlış anlayanların hepsine de sen kafir oldun. Yani ayeti inkar ediyorsun diyor. Kafir oldun demiş oluyor. Böyle bir sapıklık var mı ya? Yani arkadaşlar çok tehlikeli görüşleri var. Dini konularda bakın psikoloji konusunda kendim de dinlediğimi söylüyorum her seferinde. Ama din konusunda yanlış konuşuyor. Ve psikoloji konusunda doğru konuştuğu için onu psikoloji konusunda beğenen insanlar dini konuda da ne konuşursa destekliyor. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar bakın. Hazreti Ali Efendimizin sözü var. Hazreti Ali peygamber değil sahabedir. Hazreti demek saygı anlamında söylüyorum. Hazreti dediğim için peygamber olmuyor haşa. Dördüncü halife, sahabe. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Hepsi sahabe. Peygamberimizin arkadaşları, sahabesi. Hani bir pe- pe- peygamber değil yani bir insan peygamber dese Hazreti Ali'ye kafir olur. Peygamber değil, sahabe. Dördüncü halife. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki kimin dediğine bakma diyor. Ne dediğine bak diyor. Cübbeli Ahmet Hoca diyor diye her şey doğrudur deme diyor. İzzet Güllü Hoca diyordur diye her şey doğrudur deme diyor. Ne dediğine bak diyor. İslam'a, Kur'an'a, sünnete aykırıysa havada uçsa dinleme diyor. Kim olduğu önemli değil. İzzet Güllü mü demiş? O ne diyorsa doğrudur deme diyor. İşte Cumhurbaşkanı mı demiş? Atatürk mü demiş? Ne dediyse doğrudur deme diyor. Yanlışsa Atatürk de dese yanlıştır. Cumhurbaşkanı da dese yanlıştır. Cübbeli Ahmet Hoca da dese yanlıştır. İzzet Güllü de dese yanlıştır. Selim de dese yanlıştır. Selim'in babası da yaşarken demiş olsa yanlıştır. Yanlışı kim diyorsa desin yanlıştır.
Kur'an'a sünnete, Kur'an'a sünnete aykırıysa o kişinin görüşü konuştukları arkadaşlar, kendi yorumlamasıysa, kafasına göre konuşuyorsa, ben böyle anladım diyorsa, yanlış yanlıştır. Kimin dediğine bakma, ne dediğine bak. Bu Hazreti Ali Efendimizin sözünü iyi anlayalım. Yani o diyorsa doğrudur diye bir şey yok. Allah Teala mı o haşa? Peygamberi mi haşa? Konuştuğu vahiy mi haşa? Hayır. Zaten kendi söylüyor. Ben böyle anlıyorum diyor. Ben okudum diyor, böyle anladım, böyle yorumladım diyor. İzah diyor. Sen nasıl doğrudur dersin onun dediğine? Yanlışı tasdik ettin mi sen de yanlışa düşüyorsun. Anlasana bunu ya. Öyle her hıyarın var deyin peşine tuzlu alıp gitme. Bir yerde doğru konuşuyor diye öbürü de doğru olmaz. Bir insan yüzde doksan dokuz doğru konuştu diyelim. O yüzde birlik zehri yanlış konuştuğu zaman, yani o yüzde doksan dokuz doğru konuşması o yüzde biri de doğru yapmaz. doksan dokuz litre temiz sütün içine bir litre zehir katarsan o süt içilmez hale gelir. Yani nasıl olsa çoğunluğu süt temiz, o bir litreden bir şey olmaz deyip içersen ölürsün. Ölümüne sebep olur. Şiddetli karın ağrısı çekersin ölme. Yani tehlikeli bir şey olur senin için. Güzel kardeşim, abicim, ablacım, kim dinliyorsan bak samimi konuşuyorum. Ben kafamdan konuşmuyorum. Böyle anladım demiyorum. Ben bin dört yüz senedir, bin dört yüz senedir asli haliyle dinimiz nasıl geldiyse aynısını söylüyorum. Ben böyle anladım, yeni bir şey söylemiyorum. Ama İzzet Güllü Hoca ben böyle anladım diyor. Bana göre diyor. Yani anlasanıza yanlış oldu. Bana göre diyor ya. Bana göre diye bir şey var mı dinimizde? Yani arkadaşlar kısacası bir şey bize farzsa, emredilmişse, bir şey yani ne yapacağımızı Allah Teala bize emretmişse nasıl yapacağımızı bilmek de farz oluyor. Namaz kılmak farzsa nasıl kılacağını bilmek, öğrenmek, onu öyle yapmak da farz oluyor. Abdest almak farzsa nasıl alınacağını bilmek de farz oluyor. İşte gusül almak farzsa nasıl alınacağını bilmek de farz oluyor. Bunun gibi hac farzsa nasıl yapılacağını bilmek de farz oluyor. Demek ki Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala ne yapacağımızı emrediyor bize. Ne yapacağımızı öğretiyor. Hadis-i şeriflerde nasıl yapacağımızı öğretiyor. Hadis-i şerifleri bir insan kabul etmek zorundasın. İşime geleni alırım, işime gelmeyeni almam diye bir şey yok. Tamamını kabul edeceksin, iman edeceksin. Yoksa yani olmaz arkadaşlar. Hocanın kafa yapısıyla olmaz. Çünkü o aklını kullanıyor her şeyde. Yani aklını vahyin önüne geçiriyor. Aklım uymuyorsa inkar ederim diyor. Hadis-i şeriflerin çoğunu inkar ediyor. Bakın benim geçmişteki şeylerime hep inkar ettiklerini ben doğru izah ediyorum. Doğrusunu anlatıyorum. O zaman hiç şüphe kalmıyor aklında insanın. Yani akıl bize vahyi anlamak için verilmiş. Vahyi inkar etmek için değil. Aklının da vahyi anla diye verilmiş akıl sana. Bu aklını vahyi inkar etmek için kullanıyor. Hadis-i şerifleri inkar etmek için kullanıyor. Ayeti kerimeleri kafasına göre yorumlamak için kullanıyor. Böyle bir şey olmaz. O zaman herkes bana göre der, yedi milyar farklı bana göre çıkar ortaya. Arkadaşlar bunu da kısa kesiyorum. Kısa kısa şey yapıyorum ki insanlar bazen sıkılabiliyor. bir yirmi beş hızında dinleyin ki biraz daha hızlı geçsin. Sıkılmayın arkadaşlar. Doğruyu öğrenelim inşallah Teala. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim.